Evet. Bir aradan sonra, yani ben bir süredir vlog çekmiyordum. İçimden gelmedi ya, bilmem. Neyse bugün çekiyorum. <laughs>
Haydi bir alkış.
Saçlarım bayağı sarardı. Şimdi Tatminsiz İkili'nin podcast konuğu olacağım. Ona gidiyorum. Ceren'le Taner çok şekerler. Geçenlerde zaten bir tanışmak için buluşmuştuk. İnanılmaz elektriğimiz tuttu. Çok sevdim ikisini de. Şu an yoldayım, oraya gidiyorum. Bakalım nasıl geçecek, ilk podcast deneyimim olacak. <laughs> Heyecanlıyım yani açıkçası. Şimdi bir stüdyo gibi bir yerde çekeceğiz. Orada görüşürüz.
Kapanınca gelmiyor.
Evet. Şu an geldim. Son kırk dakikadır yaşadığım <laughs> saçmalığı yani. Haddi hesabı yok. Delirecektim. Bir daha da gelmiyorum bu bölgeye.
Bitti artık.
<laughs> Hani bitti yani.
Burayı kapattık.
Ay gerçekten bak on iki geçe falan geldim. kırk dört geçiyor. Şu an daha girdim.
E, en son ben şey diyecektim artık eve gidelim, evde çekelim falan diyecektim.
Hani ay, böyle ağlayacağım falan diyorum. İş parktaki adam böyle ne olur yüz lira vereceğim falan.
Tükürme sırası bende şimdi.
İlk bir otoparka gittim, büyük diye almadı. Zaten bir kilit yollar. Öbür otoparka gittim, dolu. Başka bir yere gittim, İş Park'ın önünde zaten yirmi beş arabalık sıra var, dolu.
O o.
Başka otoparka gittim, o dolu. Bir de böyle o otopark yüzünden arada bir yola girdim. Hani çöplük falan, iğrenç bir yerdeyim. Bir de geri çıkışı yokmuş,
Hayır.
Ama tam şey bu arada.
Allah kahretsin.
Biz sorduk bu arada, otopark var dediler diye okey arabasıyla gelsin kız dedik yani.
Geri dönmek zorunda kaldım. Aa, hay Allah'ım,
Hani yoksa söylerdik.
Büyük araban mı var, derdin var.
neyse. İşte evet, aynen yani.
<laughs>
Neyse geldik sonunda. Üf.
Neyse.
Oh.
Şimdi keyifli, şahane, rahat, eğlenceli.
Şahane. Aynen. Şu an çok güzel bir güzel bir podcast yapacağız inşallah.
E, Dila'yı esir alacağız şimdi.
Ee, stüdyomuzu açıyoruz.
Evet. <laughs>
Dila Tarkan için <laughs> stüdyomuzu aynen öyle.
Aynen, farklı bir yere geçeceğiz gibi birazdan.
Şimdi birazdan kapatıyoruz.
Ay çok güzel. Hay kapanırken tam şey feeling'i var. Sanki biz dönüyoruz da böyle
Evet evet.
Evet, evet.
farklı bir odaya geçeceğiz birazdan gibi. Bu ilk konuklu şeyiniz mi?
Ee, evet.
İlk konuk.
İlk konuğumuz seni seçtik.
İlk konuğumuz.
Yaşasın. <laughs> Çok heyecan.
Şey yapalım. Sandalye dayayalım.
Çok heyecanlıyız.
Evet.
Heyecan dorukta.
Evet.
Sorularımız bile hazır. Ama sorularımızı sormuyoruz.
Evet, sorular hazır.
<laughs>
<laughs> Bakalım, geçen enerjimiz tuttu, gayet iyi muhabbet ettik.
Başlıyorum.
Şimdi burada kilitleniyormuşuz falan.
Şimdi <laughs> açınca record.
Ee, tamam okey, hadi görüşürüz.
Hı hı.
<laughs>
İstiyorsan onu da açık koyabiliriz bu arada şey. Sen istiyorsan.
Ha, dursun.
Şimdi açıksın ha.
Evet, şöyle dursun. Ha.
Şöyle yapalım dedik.
Dursun.
Biz klasik girişimizi yapıyoruz.
Tamam.
Seni takdim ediyoruz.
Hı.
Sonra ben şuradan Anchor'ı da açayım.
Sonra ben geliyorum.
S bir iki. Ha. <clears throat> Başlıyoruz.
Başlıyorum. Merhabalar.
Merhabalar, ben Taner.
Ben de Ceren.
Tatminsiz İkili'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ceren'cim kısa bir ara verdik galiba.
Öyle istedin.
İstedik diyelim.
<laughs> Ve ilk konuğumuz şu anda yanımızda.
Ve muhteşem ve muhteşem bir ilk konuğumuz var. Dila Tarkan.
Dila hoş geldin.
<laughs> Hello.
<laughs> Hello.
<laughs> Hoş bulduk.
Ne habersin?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Biz de işte bu bir aylık süreçte bildiğin gibi ben kendime koca aramaya devam ettim.
<laughs>
Tatminsiz İkili'den Esra Erol'a dönüyor programımız.
<laughs>
Taner mutlu birlikteliğine devam ediyor, nazar değmesin. Evet.
İnanılmaz heyecanlıyım. İlk defa böyle bir şeye katılıyorum. Şu an çok değişik. <laughs>
Ya şimdi güzel bir sohbete gireriz ama e, biraz şey yapalım mı? Seni tanımayan, bilmeyen insanlar için Dila Tarkan kim? Ne yapıyor?
Tabii.
Hayatı nasıl geçiyor <laughs> falan. Onları bir ufak dinleyelim.
Ee, aynen. Bahsedeyim. Şöyle, ay bak şu an bunu düşününce bu arada biraz bayağı değişmiş eskiye göre. <laughs> Eskidenki böyle röportajlarımda kendimi anlatmamla şu an bayağı farklı. Ya son ben iki üç senedir hani sosyal medya işi yapıyorum ve o yüzden sosyal medya fenomeni olarak adlandırayım kendimi.
Aynen.
<laughs> Influencer diyelim. yirmi dokuz yaşındayım.
<laughs> Aa, bak bunu ben de şu an öğrendim.
<laughs> Ee, yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Katılıyorum.
<laughs> Ailem moda işinde, moda dünyasında.
Hı hı.
Yani doğduğumdan beri aslında bu dünyanın içine doğdum ve üniversitede de işte önce Londra'da sonra da New York'ta eğitim almıştım. Parsons'da bitirdim üniversiteyi. Ancak sonrasında yani insanlar biraz açıkçası bu influencerlık işini biraz boş iş olarak görüyorlar belki ama aşırı çok emek var arkasında ve gerçekten çok vakit alan işler var.
Tabii canım.
O yüzden de ikisini beraber yürütemediğimi fark ettim. Öyle olunca da bir noktadan sonra ben birazcık bu influencerlık işinin nereye gidecek görmek istiyorum diye şirketten ayrıldım ve şu an <laughs> aynen iki sene falan oldu. Bu şekilde devam ediyor. Güzel ilerliyor valla.
Süper.
Artık bir kere sosyal medya komple olarak fotoğraftan çıktı tamamen. Ve şu an her şey videoya döndü.
Hı hı.
O yüzden yani benim gözümde hala Türkiye'de belli başlı dört beş kişiyi ben gerçek influencer olarak görüyorum. Onun dışında tabii ki bir sürü insan var ama hani bu işi gerçekten hakkıyla yapan birkaç kişi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
İnsanlara hem e, farklı bir şey gösterebiliyor olmak, işte zaten influence etmek o yani.
Hı, onu soracaktım ben de.
Aynen.
Senden gördüğü bir şeyi beğenip alması. Ben mesela şu şeyi çok alıyorum insanlardan. İşte ay inanılmaz durmuş sende ama ben asla giyemezdim. Ben mesela bunu en sevmediğim laftır yani. Niye giyemeyesin yani? Yani niye yapamayasın?
<laughs> Önce bir giy bir de bak.
Bir dene.
Yani bence denediğin zaman zaten göreceksin aslında oluyor.
Aynen.
Çünkü bizim bu kalıplarımızın ve toplumsal normlarımızın bize dayattığı şeyler var ya, atıyorum.
Tabii. İşte evet. Aynen.
Hafif göbekliysen göbeği açık giyemezsin. Hayır, giyersin.
Aynen yani güzel göster, vücudunu tanıdığın ve iyi göstermeyi bildiğin sürece bence her şeyi deneyebilirsin, her şeyi
Bence de.
Kesinlikle.
yapabilirsin. Bir de ben şeye çok üzülüyorum ya, şimdi yeni jenerasyon bir tık daha farklı tabii de. Çok mesela herkes simsiyah giyiniyor ya Türkiye'de.
<laughs>
Ay ben çok sinir oluyorum çünkü ne bileyim benim mesela ruhumu renkler yansıtıyor. Yani o renk beni o kadar mutlu eden bir şey ki.
O siyah giyinmek daha kolay ya bir
Peki.
Çok kolay.
yandan.
Evet, evet, evet.
Ama bu arada bence siyahı iyi giymek daha zor. Çünkü ton tutturman
Evet, aynen.
Evet.
gerekiyor.
Ben severim de.
Yani full siyah aynen öyle.
Siyahta şık olmak ve böyle klas olmak bence de zor bir şey.
Zor.
Ben şeye çok takılmıyorum ya. Bana biliyor musun çok laf ediyorlar mesela. İşte atıyorum bir story çekiyorum. Üf bir gidip de saçını tarasaydın da çekseydin falan. Ay yani anladın mı?
Bir de zaten
Öf diyorlar ya, her şeye laf ediyorlar ya.
Diyorlar mı bunu ya?
İnanılmaz hani. Ay bana ne, git sen kendi saçını sanki her saniye tarıyorsun. <laughs> Yeterince kötü gözük yani. Aşırı kötü gözükse zaten bir şey yaparım yani. Doğal halim o an çekmişim ben, o kadar umursamıyorum.
Bir de tarasan bu arada taradığın için laf yiyeceksin.
Ay tabii canım, ona da laf yersin.
O zaman da süslendi, evde otururken makyaj mı yapıyor, fön mü
Ay aynen tabii falan.
Abi peki böyle çok
çektiriyorsun?
Her şeye yani.
iddialı abi ne yapıyor bu insanlar? Siz manyak mısınız dediğin şeyler oldu mu? Yani gelen komentler, yorumlar falan.
<clears throat> Ya tabii canım, kesin olmuştur. Bu arada ben şöyle söyleyeyim sana. Şu ara artık bu durumu çok iyi ee, şey e, ne denir ona?
Handle ediyorsun, ele alıyorsun.
Handle ediyorum. Aynen. Ya hepimiz onun için uğraşıyoruz. Ben onun için uğraşıyorum.
Tabii canım.
Ben kendimin en iyi versiyonu olmaya çalışıyorum yani.
Tabii ki.
Hepimizin öyle yapması lazım.
Bir problemim varsa onunla ilgili yardım alırım, konuşurum, ederim, bunu çözerim yani.
Ya, aynen öyle. Bir de bu arada hepimizin günlük hayatında yüzlerce stresi var ama o stresi çıkarmak için ah Dila Tarkan'ın profiline gireyim.
Tabii.
Ah, sarı saçlarına nokta nokta mı yazayım?
Başkasından niye çıkarayım ben onu?
Yani böyle bir <laughs> hani niye yaparsın bunu?
İnanılmaz.
Ya delilik ya.
Evet.
Neyse şimdi e, biraz e, şey konulara gelelim bari.
<laughs>
Taner pardon hışırtı yaptım galiba.
Olsun.
E, ama bak ağzımı şapırdatmıyorum.
Al, alıştı. Herkes alıştı. Öksürdün daha demin.
<laughs>
O kadar olur artık.
<laughs>
Oo, ben farkında bile
Dila...
E farkında değil.
değilim.
Böyle arada böyle sesler.
<laughs>
<laughs>
Peki o zaman Dila bir ilişkin var. Hani onu bilmeyenlere <laughs> duyuralım.
Ama Ceren'in ilişkisi yok.
Aynen, o arıyor falan.
Buradan girelim. Dila bir çevrenden, sevgilinin <laughs> çevresinden. Bir sonra biz bitince bir Instagram'dan bakalım mı lütfen?
Aynen, bir bakalım. Bizim erkekler durmadan soruyor.
Ha, evet.
<laughs>
Ee, şaka bir yana, şaka değil falan.
<laughs> Kızardı, kıyamam.
Ya inanılmaz komik.
Konuşmak.
Mesela bir video çekiyoruz atıyorum YouTube'a, işte birbirimizi ne kadar tanıyoruz ve dünyanın en komik videosu tanımıyormuşuz birbirimizi. <laughs> Hani hiçbir şey bilemedik. <laughs> Herkes böyle ay işte hiçbir şey bilemediler. Bence siz birbirinizi tanımıyorsunuz. Ya da işte şey komentleri geliyor mesela. Bu çocuk seni sevmiyor. Çok üzülüyorum ama bu çocuk seni sevmiyor.
<laughs>
Yakında bırakır falan.
Nasıl biliyor mesela?
Hani böyleyiz hani birlikte okuyup gülüyoruz falan hani.
Nasıl biliyor bunu?
Ay sen nereden anladın hani, bravo.
<laughs> Evet yani çok teşekkür ederim.
Ama size bir şey söyleyeceğim.
Bunu söyledim. Ben hemen ayrılıyorum. Beni sevmiyormuşsun, ayrıldık.
Aynen, sağ ol.
Ya dizi karakterlerini gerçek insan gibi değerlendirip hani Bihter'in mezarına giden insanlar var abi.
Tabii doğru. Tabii.
Hani çok
Ama Bihter'i burada bu arada.
Sokakta adam falan dövüyorlardı
ben de gittim falan
<laughs> Bu
birini öldürme.
diyormuş.
arada <laughs> Bihter'i saygıyla anıyoruz.
<laughs>
<laughs> O ayrı bir konu. Bihter'e girmeyelim burada.
Özür dilerim, özür dilerim.
Peki nasıl tanıştınız Dağhan'la?
Bu arada yani dünyanın en garip hikayesi tam şöyle.
Nasıl oldu?
Şimdi biz Dağhan'la aslında tanışıyorduk. Çünkü yani aynı çevredeyiz. Çok ortak arkadaşımız var.
Hmm.
Komik olması. Ben komik insana bayılırım. Yani beni enerjimi çok yükseltiyor. Dürüstlük, komiklik ve ön yargılı olmaması ya. Ben çünkü çok nedir ter, tersine ön yargılı olmanın?
Açık fikirli olmak.
Önyargılı olmak. <laughs>
Ha, açık fikirli.
Gerizekalı.
Ya aldığın böyle saçma, garip D M'ler.
Var var. Ya var. Bu arada son zamanlarda da çok yok galiba ama böyle eskilerde çok vardı. Çok garip şeyler vardı. Hani neyi okusak bak size de göstereyim mesela.
Hı.
Bilmiyorum ki. Hani
Bir şey söyleyeceğim bunu. Dur şunu okuyayım.
Ne o? Ben görmüyorum. Okusana.
Ee, ismini anmayacağım bir beyefendiden bir <laughs> D M geliyor. İki erkek büyü yapmış sana, adlarını bilmiyorum.
Abi.
Neden?
hay sebep ne?
Neden?
Bir de şeyler falan var böyle.
Yani yürüme değil.
Sana bilmem ne büyü yapılmış, benle iletişime geç anlatacağım falan.
Ha o tamam, pa- aynen.
Ha sağ ol.
Ha.
<laughs> Yedik.
Hem para şey yapma yani bir şey ama
<laughs>
İsimlerini bilmiyorum.
bu neden?
Çok iyi bu arada ya.
Ha, inanılmaz ya.
<laughs> İsimlerini biliyorum.
Ha biliyorum.
Biliyorum aynen.
Biliyorum.
Şu ara yani bu Covid yüzünden tabii az seyahat edebildiğimiz için şu an önümde Maldivler seyahati var ve onun için çok heyecanlıyım.
Evet. O güzel bir olay.
Ceren'i de seninle gönderiyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> İnşallah oradan bir koca <laughs> Maldivler'den.
Aynen belki Maldivler'den buluruz. Sonra Nisan'da Miami'ye gideceğiz. Ceren bekleriz.
Aa ona gidiyorum. Ona gidiyorum.
<laughs>
<laughs>
Aynen şu an yani bu planlara bayağı heyecanlıyım. Onun dışında zaten işler güzel gidiyor. İnşallah daha iyi olur. En büyük isteğim şu koronanın bitmesi ve yaza artık
Evet ya.
Hepimizi
Evet.
normal bir şekilde girmek.
beraber partilemeye.
Aynen, <laughs> aynen.
<laughs>
Evet gerçekten.
O zaman çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Öpüyoruz.
Öptük hepinizi.
Görüşmek
Teşekkürler.
Sağ olun.
üzere.
Evet. Bitti.
Finito.
Nasıldı?
Şahane, muhteşem.
Bak hemen poza girdi.
<laughs> Sence
<laughs>
Çok güzeldi.
nasıldı?
Ee, ben koca taleplerimi de bekledim.
<laughs> Bakın bu videoyu izleyenler. Orada arkadaşlarım da var biliyorum.
Ceren Ötkün. <laughs>
<laughs> Aynen.
<laughs> Taner beni deşifre etme şu an. Evet.
İnanılmaz. Evet çok güzel oldu.
Bu arada gerçekten Dila'ya çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Aşırı aktı.
Muhteşem oldu.
Evet ben de size teşekkür ederim.
Tatminsiz ikiliyi takip edin.
<laughs> Aynen lütfen edin, bayağı iyiler.
<laughs>
Çok yani keyifli sohbetler. Evet çok değişik bir asansör kapısıyla karşı karşıyayız. Geldi mi, sıfır mı burası?
Gel.
Benim arkadaşım Alen'in evinde bir asansör var. Gerçekten tek kişilik. Dünyanın en klostrofobik.
Kendi için mi yaptırmış?
Böyle bir yer.
Ha şöyle falan. <laughs> Hayır binada öyle yani. Ha o kadar da küçük değilmiş ya.
Ha, bineriz ya.
Tamam bineriz buna. Evet. Bugün de ilk defa giyindim. Biliyor musun tam evden çıkarken böyle şeydim, spor kıyafetlerimleydim. Sonra dedim ki aa resim çekecektik, dur tamam o zaman bir şey giyeyim diye.
<laughs>
<laughs> Aynen. Bir değişiklik yaptım.
Taner bugün beni azarladı sabah, bandana falan var. Eminönü'ne geldiğimizin farkında mısın?
<laughs> Evet, aşırı kişisel bir phone booth. Telefonla sadece ve sadece burada konuşuluyor. Action. Çok tatlı bir yer ya. Create to connect. Hello. Eve geldim sonunda. Şimdi birazdan kızlar gelecek bana oturmaya. Eloş, Mervoş, Ecoş, Simoş.
Wetin be your name?
My name na Kwaza Waza Kwaku Kwala Kwaza. Zabulaza.
Ay bugün var ya, yani yollarla ilgili ciddi bir sıkıntı yaşadım. Zaten söylemiştim podcast çekimine gittiğimde gerçekten delirecektim. Çıldırıyordum artık. Çok sıkıntıydı. Sonra da bubble tea aldım, tamam mı? Ofise uğradım bu arada bir. Arabaya koydum şeye, orta yere. Tahmin de ettim biliyor musun? Çok sıkışıktı ama şimdi biraz üstünden çıkmasın diye o sıkışıklığını biraz bollaştırdım. Neyse bir yoldan gidiyorum. Arkadaşlar bir sağa döndüm. Dönmemle bubble tea devril üstüme doğru. Bütün döküldü. Çıldıracaktım. Yola bakmaya çalışıyorum bir yandan zaten. Her yer bubble tea oldu. Tam da bubble tea alırken baktım orada peçetelere. Of, alsam mı almasam mı? Hep böyle olur bana. Ne zaman böyle bir şey düşünüp yapmazsam o olur zaten. Arabada peçete yok falan. Allah'tan montum böyle ıslaklık tutmuyor gibi. Ay iğrençti yani. Neyse geldim eve. Kızları bekliyorum şimdi de. Uh, yorulmuşum. Yoruldum şu an. Yoruldum valla. <laughs> Pinoşum da bugün dünyanın en uslu çocuğu olarak çok güzel bir şekilde beni beklemiş. Çünkü bazen kapıda panik atak geçiriyor. Hiç geçirmemiş bugün. Selamlar. Bugün çekmeyi unuttum. Deminden beri çekim yapmaya başladık bile. Kimle çekimdeyiz biliyor musunuz? Kapatsana onu. Pokemon!
Pokemon.
<laughs> Evet, Levi's'in Pokemon'lar koleksiyonu var. Onun için bir reel çekiyoruz. İnşallah güzel olacak bakalım. Şimdi aşağı iniyoruz. Donma keyfi. Hava üç derece falan. Ve ben böyle şort falanım. Koruma kalkanımı giydim. <laughs> Aa, gidiyoruz. Gir bakalım. Tara! Yağmur mu yağıyor bir de?
Bir de.
Çok üzgünüm.
Evet, hazır mıyız? Hava bir derece falan.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi kayıt. Bir tane daha alalım.
Ah. Evet. Yağmurlu olacağı söylenen ancak hava çok güzel olan bir pazartesinden herkese selam. <laughs> beş Reels falan çektik ve tabii ki akıllı ben hiçbirini çekmeyi akıl edemedim. O yüzden şu an son Reels'la karşınızdayız. <laughs> Yani son bir tane daha Reels çekeceğiz ve bitecek bugün. Bu yolda mı çekelim? Şu ara yola bakmak ister misin?
Bir tane şey yukarıdan bakmış.
Zaten kadraj değişecek değil mi? Ay inanılmaz hava ya. Şöyle bir haldeymişiz gündüz. Nasıl burası? Ha evet. Ha, burayı önden çekebiliriz böyle yürüme gibi. Ne yapıyoruz?
Şöyle yapacağız.
Ben böyle getireceğim.
Tamam.
Ben geldikten sonra biraz bekleyip yürümeye başlayacağız.
Tamam.
Ben zaten onu çoğaltacağım.
Okey. Direkt yürüyorum ben normal.
Ee, aynen. <clears throat> Daha sonra kameraya yaklaştıktan sonra böyle yapıyorduk sanırım.
Onu mu yapıyoruz? Önünden insan, önünden ben geçiyordum yine. İlkinde.
Evet doğru. Kafam karıştı benim.
Ama fark etmez, onu başka bir sıraya koyalım istiyorsan.
Okey okey. Ben bir tekrar bir hemen izleyeceğim çünkü kafam karıştı. Kendi çektiğim şeyi unuttum. Bir, iki, üç. Çok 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 pardon. Biraz daha geriden gitmemiz lazım.
Dümdüz mü yürüyeyim, bakayım mı sana?
Dümdüz, dümdüz karşıya yürüyeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Aslında şunlar falan da güzel. Bir tık daha aşağıdan alsaymışız.
Evet. Duvar var da çok mesafe kısıtlı. <laughs>
Yo, tepeden biraz aşağıya alsan nasıl olur?
Ha, olur.
Çok mu şey? Dahan sakal tıraşı, saç tıraşı olmuş. Gördüğünüz üzere askere falan gidiyor herhalde. Ee, geçenlerde buraya şu aynayı aldım. Bakın size göstereyim. Göstermemiş olabilirim. Mutfak arkasında burada boş bir alan vardı. Ben de burayı kendime güzel bir ayna yaptım. Çünkü bu evdeki ışıklar hep tepeden olduğu ve duvarlarda karanlık oldu. Duvarlar karanlık yalnız. Duvarlarda siyah olduğu için fotoğraf çekerken zorlanıyordum. O yüzden ben de böyle bir şey yaptım. Bu bu. Şimdi ikinci bir yenilik olarak balkonlardan birine Pinoş'a bir çiş seti geliyor. Evet, balkonlardan birinin yarısına böyle bir şey aldık. İçine de çim koyduk. Bakalım inşallah Peanut arada oraya da çişini yapar acil olan zamanlarda. Peanut, seni şimdi çişle yerinle tanıştırabilir miyim? Hadi gel. Gel bak nereye tanışacaksın. Gel. Bak ne var burada, gel çabuk. Şimdi Peanut daha geliyor musun? Peanut, burada ne var? Ay, hiç anlamadın daha tabii. Ay, Peanut, atla oraya. Obra. Hadi oğlum ne olur çiş yapıver. Vallahi yaptı. Allah'ım yaşasın. İnanılmaz mutluyum. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Aferin. Bravo Peanut. Bravo Peanut. Bravo Peanut. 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 Aferin sana, aferin, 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 aferin. Aferin sana, aferin, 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 aferin. Ne? Bir tane çiş yaptın diye ödül mü alacaksın sen? Aferin yaptık diye bir tane ödül mü alacaksın sen? Tamam hadi gel bir tane vereyim sana. Otur. Aferin. Çak.
Oo, bir dakika, bir daha çak. Oo, aferin sana. Yakala bakalım. Şimdi Peanut. Sıradaki. Yat. Şimdi Peanut. Bang. Aferin sana. Aferin lan. Güzel yapıyorsun. Son marifetimiz olan öpücüğü ki. Evet, bekle. Öp. Öp. Öp öp öp. Öp bir daha. Aferin. Seni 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 yerim. Evet Pinoş. Çim'le tanışman beni çok mutlu etti. Sevgiler, saygılar. Bu arada şunu göstereyim size. Bunu nereden aldım? Trendyol'dan galiba, hatırlamıyorum. Bunun içine su dolduruyorsunuz biraz. Şuraya kadar falan. Ve sokaktan gelince köpeğinizin patilerini buna batırıyorsunuz birkaç kere, böyle işte biraz batırıp çıkarmanız gerekiyor ki şunlar ayağında kalan pislikleri, çamurları falan suyla beraber temizliyor. Biz de Snowpiercer'a başladık dün. Ki bölüm izledik. Biraz gergin. Yani şöyle gergin, gergin değil de sinir sistemi bozdu dizi. Çünkü çok şey. Üf, ne bileyim ya aman. İnsanlar çok kötü be. Bu kötülükler benim sinir sistemimi çok bozuyor yani. Işık açayım bari, güzel çıkayım biraz. Ha. Bir tane kadının kolunu falan kestiler ve hani okey değil yani. Çok... Bilmiyorum ne kadar daha ben izleyebileceğim bu diziyi ama Gerçek Aşk diye de bir dizi çıkmış, Mert söyledi. Dün de şeyini görmüştük, fragmanını. Bayağı iyi duruyor. Bayağı enteresan duruyor. D N A'ndan bu dünyada sana en çok uyan, yani en aşık olma garantili olduğun insanı buluyorlar falan gibi bir dizi galiba. Enteresan bir şeye benziyor. Ona da bir ara başlamak lazım. Aa, bugün Clubhouse'da e, Alem Dergisi'yle Mert'le ve Sibil'le bir konuşma yaptık. Bayağı keyifliydi, izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ama güzel geçti. Ben bir de böyle şeylere geriliyorum biraz. İyiydi yani. Perşembe'de Mert'le Trendyol hesabından bir şeyimiz var. Bu ara konuşmalar, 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 konuşmalar. Evet, bugün havadisler böyle. Yarın, <gasps> yarın Yusuf Yusuf diye bir arkadaşım var benim, bebeklik arkadaşım. O geldi. Londra'da yaşıyor. Yarın onunla buluşacağız. O yüzden inanılmaz inanılmaz mutluyum. Bugün de hava inanılmaz güzeldi. Her şey çok inanılmaz. İnanılmaz inanılmaz inanılmaz. İyi akşamlar, iyi geceler de kameraya. Diyeceğim mi? De bakalım. Demeyeceğim. Peki, okey. Ee, ben diyorum o zaman. Evet. Evet. Zorlu'ya geldim şimdi. Zorlu'ya yaklaşık herhalde iki üç aydır gelmiyordum. Şoktayım şu an. Değişik geldi. Şimdi Yusuf'la buluşuyoruz. Yusuf! Çok heyecanlıyım buluşmak için. Benim bebeklik arkadaşım, ilk arkadaşım hatta yani. En son Ağustos'ta görmüştüm onu. Londra'ya gitmiştik çünkü. Evet. Yusuf ile buluştuk sonunda. Bahsettiğim Yusuf bu. <laughs> Aynen. Bu arada yani buluşalı iki saat falan oldu da bir sohbet ediyorduk. <laughs> Şu an anca sizi tanıştırabildim. Evet, Yusuf dedim ki Londra'da yaşıyor ve benim ilk arkadaşım ve benim için çok önemli ve çok heyecanlı.
Bir senedir, bir senedir görüşemedik, hasret gideriyoruz.
Evet. Evet, aynen öyle. Evet, o zaman ee, kapatıyorum çünkü biz konuşmaya geri dönüyoruz. Herkese selam, günaydın. Niye böyle bir modda olduğumu merak ediyorsanız tipime bakar mısınız yani? Abi arkadaşlar bu iş böyle size çok şey gözüküyor olabilir. Çekici ve kolay ve şey ama değil. Zorlanıyoruz. <laughs> Evet Pinoş. Bu arada bugün Pinoş'la aslında matching giyindik. Siyahlar ve kalpler. Ayakkabımda da var, içimdeki tişörtte de var. Çekime gidiyorum. Sürüklenmelerle birlikte. Evet, şu an geldim çekime ve bir dakika durun. Şu an odak noktası. Ah, şuna bakar mısınız? Annesi gelmiş. Burada doğurmuş. Evet, üstteki uçuyor gibi Neşem. Yerim seni, çok şekersin. Ben de arabada inerken fark ettim ki maske unutmuşum. Saçlarım yapılmaya başladı. Sonra makyaj, sonra da çekime geçeceğiz. Yeni boy da buradalar. O kadar uzun zamandır böyle bir stüdyoda çekim yapmamışım ki şu an <laughs> özlemişim bayağı bu modu. En son Aralık falandı galiba. Oha, bayağı olmuş. Ne yapıyorlar? Bebişler orada. Demin gösterdiğim.
Ya bayağı ne var? Sen burada gıdıklarsın.
<laughs>
Şu kadarsın, şu kadar.
Çok tatlı. Bayağı değişik bir mavi çay. Artezen. Bayağı böyle çiçek var yani. Lavanta falan içiyor gibiyim. Giyindim. Hazırım. İlk yaz look'umuza hazırız. Evet. Çekim bitti, gidiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Çok mersi. Görüşürüz. Bay bay. Hadi Pinoş, görüşürüz. Çok teşekkürler. Bay bay. Aba.
Görüşürüz.
Bay bay. Teşekkürler.